Şadi Bey.
Dilek Hanım, şimdi haber geldi, yolcuyuz Bulgaristan'a.
Kaçta geleyim ben?
Şimdi şimdi. Siz bana gelin, bekliyorum.
Şimdi mi? Şu an mı? Bulgaristan'a mı? Ceren, Özgür.
Haftanın 6 günü çalışırsınız. Bir gün boş, istirahat. Ayda 2-3 kez Bulgaristan'a gideriz.
Neden uçakla gelmiyor da biz gidiyoruz? Adam yakışıklı mı? Aa, ya ne? Yakışıklı mı? Hoş yani bence. Hoş yani bence.
Kendi keyfine bastın gitti, çocuklar o yüzden bu halde.
Şu Ahmet'e bir lokma politik mi davransan ya?
Bazen oturup düşünmek lazım. Herkesi muhatap alayım diye.
Bilmiyorum anneciğim, adam gidiyoruz deyince nereden çıktı mı deseydim.
8 tane içimde geldim.